Merhaba. Bu videoda tek soruyla sizlere logaritmanın tanım kümesi ve eşitsizlik çözümlerini anlatacağım. Çünkü her iki özellikte de bu videoda var. Her üç özellik. Şimdi birincisi şu. Diyelim ki logaritma a tabanında b eşittir c olsun. Logaritmanın tanımı gereği tabanımız 1 olamazdı ve tabanımız sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Diğer bir özelliğimiz de logaritması alınan sayı sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Yani ilk bilgi şu. Şurada logaritması alınan bir sayı var. X eksi 2. O zaman x eksi 2 ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Her şartta x 2'den büyük olması lazım. Yani sorunun her yerinde hangi yerde x gibi bir değer bulursam bu bulacağım x değeri kesinlikle 2'den büyük olacak. Bu birinci bilgi. Şimdi test tekniğine bakarsak bakın çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi diyor? A'yı kafadan eleyebilirsiniz. D'yi de eleyebilirsiniz. E'yi de eleyebilirsiniz. Neden? Çünkü x ne olacak? 2'den büyük olacak. Bu birinci bilgiyle 1, 2, 3 tane şıkkı eleyebiliyoruz. Şimdi ikinci bilgiye gelelim. İkinci bilgi şu. İkinci bilgiden önce logaritma diyelim ki 3 tabanında x eşittir 2 olsun. Şimdi burada logaritmadan kurtulmak istersek şu mantığı kullanabiliyoruz. Bakın x olduğu yerde duruyor. 3 alttan dolaştı. 3'ü omuzuna aldı. X eşittir ne oldu? 3 üzeri 2'den 9 oldu. Bu eşitsizliklerde de geçerli. Yani logaritma diyelim ki a tabanında b küçük c olsun. Bütün bu uygun şartlarda, yani logaritması alınan şartlarda a işte 1 değil 0'dan büyük, işte b de 0'dan büyük gibi bir ifade olsun. Şimdi bunu logaritmadan kurtulmak istiyorsak aynı mantığı yapıyorsunuz. Bakın şöyle. Ne diyorsunuz? B olduğu yerde duruyor. A alttan dolaştı. C'yi omuzuna aldı. Ama aradaki işareti yazmadım. Dikkat edin. Peki niye yazmadınız hocam? Çünkü A'nın birden büyük mü birden küçük mü olduğunu bilmiyorum. Eğer A birden büyükse, şöyle diyelim A büyük 1 olsun burada. O zaman şu eşitsizliğimin yönünü koruyorum. Yani orada küçükse burada da küçük. Hocam eşitlik olursa eşitliği de koyabilirsiniz. Peki şöyle olursa nasıl olur? Rengini değiştirelim tekrar. Logaritma A tabanda B yine küçük olsun C. Şartlarımız sağlanmış. Yani logaritmasına alınan ifade her türlü şartı sağlıyor. Yine bunu böyle yazdık. Bakın ne oldu? B A üstü C. Tek fark şu. Eğer şurayı ben Şöyle bir şu kutunun içine alayım. Eğer burada A sayısı, burada ne dedik? Birden büyük. Eğer A sayısı birden küçük ise dedik, o zaman şu yön değiştirecek. Burada ne yazıyor? Küçük. O zaman siz ne yazacaksınız? Büyük. Eşitlik varsa buna eşitliği koyacaksınız. Bu konumuzun özeti. Pekala. Şimdi bizim sorumuza gelelim. Bizim sorumuzda bakın şurada logaritma 1 bölü 2 tabanı var ve parantez var. Parantezin içini yazmıyorum. Şimdi küçük eşit 0. İlk önce parantezin içi kalsın. Peki aynı bilgiyi kullanırsam bu buraya geldi. Parantezin içi şurada duruyor. Şöyle duruyor parantez içi. Biraz sonra yazacağım. Oranın ne olduğu beni ilgilendirmiyor. Şu anda farklı şekilde de çözebiliriz ama şimdi işareti de yazmıyorum. Ne oldu? 1 bölü 2 üzeri 0 oldu. Şimdi 1 bölü 2 taban birden küçük. O zaman bizim eşitsizliğimizin yönü ne oldu? Yön değiştirdi. Parantezin içini dolduralım şimdi. Ne oldu? Logaritma 5 tabanda x eksi 2. Logaritma 5 tabanda x eksi 2. Burası 1 etti. O zaman yazarsak logaritma 5 tabanda x eksi 2 büyük eşit 1 oldu. Şimdi yeniden işleme geçiyoruz. Bakın tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bu olduğu yerde kaldı. O zaman ne oldu? X eksi 2 yönü aynen kalıyor. Çünkü 5 artık 1'den büyük. Ne oldu? 5 üstü 1. O zaman x büyük eşit 7. Bakın x büyük eşit 7. İki tane şartım vardı. Biri 7'den büyük, diğeri 2'den büyük. Peki hangisini alacağım? Alacağım şey şu. İkisinin de ortak olduğu zaman, yani bu diyor ki 7'den büyük, bu diyor ki 2'den büyük. Yani ikisinin de kesişimini alacağız. Ortak. İkisinin de ortak. İkisini de sağlamalı. Eğer 2'den büyük dersek bunu sağlamaz. Ama 7'den büyük dersek bunu sağlar. O zaman x 7'den büyük eşit de olabilir. O zaman 7 ile artı sonsuz aralığında. 7 dahil mi? Dahil. Dahiller köşeli parantezle gösteriliyordu. Sonsuzlar hiçbir zaman dahil olmaz. Onlar köşeli parantez değil, açık parantezle gösteriliyor. O zaman cevabımız Ceyhan 7 virgül sonsuz. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım faydası olmuştur. Umarım soruyu anlamışsınızdır diyorum ve videomu sonlandırıyorum.